Tatlı kuşum. Bacaklarını yiyor kızım.
Ay bu çirkin.
Kabarık kafası.
Öldüremeden Allah çok
Pembe pembe burun. Pembe burnuna bak.
Yasin tatlımı çok özlemiş ama tatlım Yasin'i unutmuşa benziyor.
Tabii. Unutmuş baksana. Hilal.
O şımarık. En uslusu Hilal.
Sen?
İşte yakışıklı.
Yaramaz.
Yakışıklı neye pas vermiyor bize hiç?
Fırtına. Ooo kaçacak.
Aman aman.
Mucize.
Onlar bizi unutmuş.
Lan oğlum. En iyi tatlım biliyor. Bu ne oğlum kızım?
O tatlım geçeni bunu
Boynuzu kayıp bunun. Boynuzu yok bunun.
Hı.
Koşmaya gidiyorum.
Yavruları olanları bırakın.
Onlara şöyle bakayım.
İyi tamam ya.
Türkçe mi tamam mı? Ne var mı söylemiyorum?
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet. Nasılsınız görüşmeyeli arkadaşlar? En son İzmir'deydik. Bakın bugün neredeyiz? Biz geldik iki gün önce maşallah buraya da karı getirdik ya. İzmir'de soğuk vardı. Aslında bu sene o kadar da soğuk değildi. Havalar yumuşak gidiyordu. Bizim köyde de öyleymişmiş. Ama biz bir geldik. Baktık kar yağıyor. Eksi. Bizi ilk Bozkır'da gören herkes oğlum bu sene iyiydi siz geldiniz soğuk geldi falan diyorlar. Biz de zaten kar için gelmiştik. Maşallah iki üç gündür yağıyor. Böyle. Çok şiddetli değil. Biraz da şey kar. Ne derler ona?
Of.
Puf kar. Puf mu ne Betül?
Yalancı kar dedi teyzem.
Yani şey böyle biraz sert, sulu değil de sert gibi olan kar ama olsun. Yine de bayağı birikti bak. Gördüğünüz gibi. Evet, siz nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Siz nasılsınız? Betül anne.
Biz de iyiyiz Allah'a şükür.
Hı.
Vallahi işte.
Babam keçilerin bir kız, birkaçını aldı götürdü. Yeni oğlaklarımız olmuş. Anneler var içeride. Şimdi onların samanını vereceğiz. Ay. Betül maşallah büyütmüş oğlaklar ya. İçerideler. Dışarı çıkarmadık soğuk diye ama. Betül senin keyifler nasıl?
Süper.
<laughs> Hiç de süper gibi gözükmüyor.
Ayağım donuyor donma.
Sen alışıksın ya. Bak Kadife baba arıyor. <laughs> Evet, anneler karınlarını doyuruyor. Biz de içeri girdik. Bakın en yeni doğan yakışıklı var burada.
Hi.
Üşüdün mü lan?
Konuş.
Erkek. Allah. Lan tavuk.
Tavuk.
Kafama
Allah Allah.
bak.
Göçlerin yemini ye.
<laughs>
Seni yaramaz seni. Doymadın herhalde be. Aa. Be bili bili. Ah. Fenasın kız sen. Az gelmişsin.
Oo, bak. Reis de bağırdık diye hemen geliyor vallahi. Tam bir horoz. Korumacı.
Bak bana içinden geçiren yemin.
Şu oğlumun karnı tok mu ya?
Eşim.
Bayağı annesinin de sütünü bu öbür oğlaklar emmiş. Yaramaz şeyler. Ne yapacağız onu? Biberonla mı emdireceğiz?
Şundan da bir şey bulsak da. Ona.
Işık terse geldi.
Da demin vardı bir azıcık var.
Başka yokmuş onlarda.
Neyse dıkı dursun ölmezse de azıcık. Biriksin dedim oğlum.
Baba.
Olursa Yemi yesin de.
Kız vallahi fenasın.
Gel yavrum sen şurada yat üşüme. Gel. Gel prensesin yanına sıcak.
Yürü sen ne?
Babaç. Kızım. Ben sevdiğim yok. Kamyon değişmiş. Evet. Kendi gibi yakışıklı bir kızım. Senin mi kızım o yok ki?
<laughs> Onunmuş herhalde.
Kopyasını mı yaptın?
Neyse ikimden de çocuklar çıkartırız onları da. Yap. Bugün har sabahtan ağır işi bitti.
Düzen değiş.
<laughs> Kar yağınca değişmiş düzen.
Aa, düzen değiş. İncellik var.
Şu düzeyi çektim.
Ah.
Karpetçe de sizde mi kar yağdı diye geldiniz.
<laughs> Kardan adam yapacağız.
<laughs>
Şuradan da şey yapacağız desek.
Kayak.
Kayak.
Biraz sulandı mı iyi olur.
Şunu dayı yap dedik galiba. Buradan
Gözüm görmüyor ki.
Evet, kar yağışı biraz hızlandı.
Benim gözüm görmüyor.
Betül'ün kafasına bir kartopu atasım var.
Benimki garda niye böyle oluyor? Kayak şu tarafta normal.
Kutu. Ama benim eldivenim yok.
Öf.
Bunlar gar oluyor mu?
Olmuyor. Oluyor ya, bayağı da yumuşamış. O kadar da puf değil.
Hayır.
Evet.
Telefonla vurun
Anlayamadım.
<laughs> Sana atıyor Betül çaktırmadan.
Yok.
Ben olsam onu atar. Kafaya yapıştırırım bir tane şap diye.
Ya! Aa güneş.
Betül'ün arkadaşı da gitmiş ya gezmelere. Millet. <laughs>
Elim dondu bak.
Evet ekip.
Burayı koşuştuk yani.
Boştular. Soğuk havada.
Hep var.
Şimdi eve gidiyoruz.
Anam.
Allah. Ay. Vallahi bayağı hava aslında yumuş. Güneş çıkıp geliyor bak. Güneş geliyor Betül.
Kardeşim.
Bayağı da birikiyor ha. Bak dün kürüdük biz burayı, yine bir olmuş biraz. Şurayı da tekrar açalım.
Ne?
Yoruldum senin yüzünden.
Kürümeyeceğiz mi? Kürüyelim.
Ne ettin mi?
Hayır gitar.
Kürüyelim.
Ne gitar? O benim de o.
<laughs>
Ama ben getirdim.
Bana ne? Seninkini almış. Tekine kırık. O zaman ben çıkayım.
Evet arkadaşlar, eve geldik sobanın başına. Bak maşallah soba yine üstü dolu. Sularımız, çay var, <laughs> yemek var. Sularımız var. Fırınında da. Ne yapıyoruz bugün hala?
Pancar kavuracağız.
Pancarı siz şeyden mi hazırladınız?
Dolaba. Kendimizin gibi dolaba koyduyduk.
Sonra mı koydunuz?
Çok oldu tabii. Baktık.
Güzden mi?
Evet güzel. Kavuralım da önce dedik.
Paketli var mı, ben gidip yengeme soracağım.
Yenge aşağı
Ay çok zor.
Bunu görünce de böyle kıymalı bir şey.
Canım öyle bir şey istedi.
Öyle bir şey istedi.
Vallahi korkuyorum.
Öyle bir şey pişirdim Allah izin verirse.
Hı.
Yarın bir gün daha çok var.
Pişirelim mi?
Hmm.
Kar kesildi mi be?
Güzel kesildi.
Buzlara göster koca koca buz.
Yasin. Hadi kara neyden bir bakalım. Hemen kaynarken atalım burada biz.
Karın yaşı durmuş buzlara bak maşallah. <laughs> Spagetti iyi olmuş Betül.
Oh.
İyi olmasın, ne olacaktı sanki?
Bir ondan o zaman bir kırdık şey küçük. Küçük bir tabak getir.
Hi hi hi. Betül buldu.
Aferin Betül'e. Yumurta mı kırsak?
Kıracağız tabii. Yumurta kıracağız da bir ikisi öyle.
Olur mu?
O küçük küçük.
Küçük de
Ee, üç yüz seksen üç yüz seksen tane ders var.
Ne?
İngilizce.
Bayağıdır bekliyor sobanın başından ama
Hemen salacağım.
anca salmış.
Ben de iyice sıkılmıştır sandım.
Sobanın başı sıcak.
Ah be.
<laughs>
Biraz da böyle salsın.
Bu olur mu?
Haydi onu koy gel şuna da oraya.
Aa.
Hemen ver makarnayı bana.
Makarnayı da götür.
Spagetti kavgasını kazandı Betül. <laughs>
Hii.
Bunları bir bakayım.
Ne yapıyor?
O kadar küçültmenize ne gerek var? İkiye bölün yeter.
O zaman ama üçü bölelim.
İkiye.
İkiye böl yeter, hem kolay olur hem de uzun olur.
Yusuf hiç bölmeyecek.
İşte hiç bölmemek
Bölmeyince de zor
Yani direkt
daha güzel.
olur.
atla.
Peki.
Değil mi?
Tamam dur o zaman.
Yerli geçine.
Al alalım. Dökme dışına.
Şimdi geçilen çoğu siyah olmuş. Renkli almamış.
Oo, yer misin?
Renkler kaldı anneler.
Haydi.
Ay.
Haydi ya hepsini bir de yapıvereceğiniz parça parça dökme dışına.
Şu bayağı iyi canlanmış.
Hangi o?
Evet.
Yeni bir işe baş, başlasanız da aynı şekilde, bir şehre taşınsanız da aynı şekilde yeni bir şey. Her zaman ilk zamanlar bocalarsınız ama o ilk zamanları atlattığınızda her şey güzelleşmeye başlar ya. Burada da aynen o şekilde olacaktır. O yüzden emek vermeli ve çalış diye buraya sizi getiremez. Veya okul değil burası, devam zorunluluğunuz yok. Kurs da değil, hani çok büyük paralar da ödemiyorsunuz. Fiziksel bir kurstan bahsediyorum. Hadi para verdim gideyim deseniz. O yüzden öz disiplininizi sağlayıp bu derslerin başına oturmazsanız bu iş olmaz. Lütfen bunu göz önüne alın. İkinci ve en önemlisi aslında mutlaka düzenli çalışmalısınız. Bakın haftanın beş altı günü vakit, vaktiniz az ise bir tane video dahi izleyip çalışmalarını yapmanız yeterli. Fakat bunu haftanın en az beş altı günü içerisinde yapmanız gerekiyor. Düşünün bir video yedi sekiz dakika sürüyor. Ortalama yedi sekiz dakika onu izlediniz. on beş yirmi dakikada çalışmaları yaptınız. Yani yarım saat vakti her zaman yeterli diye düşünüyorum. Yani
Evet, soframızın baş toplandık.
Evet. Acıktık Mustafa. Sen de. Sen acıkmadın mı?
Ben de acıktım valla.
Suyunu bilerek ağzıma döktüm. Sonra çektim.
Ne?
Kavurma.
Çekti.
Bu sene biz ıspanak almadık.
Sene ya, şimdi ıspanak pişirmedi bize ya.
Unuttun mu?
Pazara gitmedik ki. Pazara gitmeyince de kalmadı.
Nereden alıyor, pişiriyordu, güzel de oluyordu. Mahrum bıraktı bizi.
Abim bile sevdiydi ama.
Yasin sever ıspanağı he?
Ben severim güzel. Hazırı varmış. Hazırı daha ucuz.
Bir şey.
Biz Yusuf'la aldık. O, işte o tavuğa koyduğumuz
Şık mı? Allah Allah. Ama azdır o.
biraz az. Ama manavda daha pahalı. Bir karnabahar yaptık abimle, başka bir şey yapmadık.
Hmm.
Bunlar ne seyreder ya. <laughs> Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik.
Bitmeyen
Şimdi de çay keyfi yapalım, o
Diziye attım.
eski dizilerden.
özlenen çay. Bizim köyün suyunda,
Bozkır'ın suyu.
sobadan. Dışarıda da kar.
Buzlar sarkmış şeyden. Çatıdan.
Su gerçekten çayda çok fark ediyor ya. İzmir'in suyuyla hiç güzel olmuyor.
İzmir'inki bayağı kireçli sen.
Kaynat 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 anca güzel oluyor.
Çok kaynayınca mı?
Hmm. Biz öyle sanıyoruz ama öyle ya. <laughs>
Artık kaynadı mı güzel olmuyor.
Kireçli başka.
Ee, anneminki de bölünük.
<laughs> Altını.
Hayır bölünük değil, şöyle bak.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.